Sevgili YouTube izleyenlerim, biraz sonra size posa ile ilgili bilgi vereceğim. Posa bizim için o kadar önemli ki neredeyse kilo vermemizi durduran ya da hızlandıran, doğru aldığında hızlandıran, doğru alınmadığında durduran unsurlardan bir tanesi. Bununla ilgili ben size bir takım bilgiler versem de biraz sonra anlatacağım on bir tane yiyeceği hayatınıza aldığınızda çok kolay kilo verdiğinizi, duran kilonuzun hızlandığını ve eğer bir kilo e, öykünüz varsa ve verdikten sonra kilo almak istemiyorsanız kilo almadığınızı göreceksiniz. Biraz sonra başlıyoruz. Çok heyecanlıyım ben anlatacaklarımdan dolayı. Sizin de çok keyifle dinleyeceğinize eminim. Dinlerken kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben de size her fırsatta güzel güzel bilgiler vermeye devam edeyim. Çok sevgiler. Başlıyoruz. Kilo vermenizle ilgili yeni fikirler, yeni e, öneriler ve bununla ilgili hayatınıza e, yeni bilgiler sokmak ister misiniz? Şimdi biraz sonra anlatacağım bilgileri aldığım notlara zaman zaman bakarak sizlere aktaracağım. Onun için şimdiden bunu belirtmek istiyorum. Ama duyacağınız bilgileri eğer hayatınıza geçirirseniz şahane e, şeyler olacak hayatınızda. Onu da özellikle aktarmak istiyorum. Çünkü e, biz beslenmede e, kısa yol e, çözümcüsü değiliz. Beslenme insanın davranış değişikliği ile ilgili. Bir takım yeni buluşlar var. İşte mide balonları takılıyor. Kişiler bir takım iğnelerle daha kolay zayıflama yoluna gidiyor. Ama mide balonu da veya herhangi bir mide ameliyatı da belli bir kiloyu verdirdikten sonra eğer kişinin beslenme davranış değişikliği oluşmuyorsa ne yazık ki geriye dönüşü çok hızlı olan süreçler. Demem o ki eğer siz hayatınıza doğru ve sağlıklı beslenmeyi geçirirseniz sadece dönemsel veya palyatif çözümlerle bir şeyi sonuçlandırmış olmazsınız. Kilo probleminizi sonuçlandırmış olmazsınız. Ama bilgilenerek bunu hayatınıza geçirirseniz, öğrenerek, ne olduğunu tam olarak anlayarak geçirirseniz o zaman bilin ki her yaptığınız şeyin neden vücudunuza e, yararlı olduğu veya onu yaptığınızda sizin nerelerinizde, hangi bölgelerinizde, hangi e, organlarınızda çözümün oluştuğunu çok iyi bir şekilde bilerek hareket edeceksiniz. Bu da size bir şey ezbere değil de gerçekten bilerek, öğrenerek hayatınıza geçirme lüksünü verecek. İşte bizlerin görevi de sizlere bunu en doğru şekilde aktarmak. Hadi gelin başlayalım. Şimdi bizim hepimizin amacı ne? Sizleri kilonuzu ideal kilo yolculuğunda en doğru şekliyle bir noktaya getirmek, değil mi? Yüksek lifli gıdalar işte bu konuda oldukça ön plana çıkmaya başladı tüm dünyanın beslenme literatüründe.
E, pek çok insan aslında e, lifli yediği zaman sindirim sistemine çok iyi geldiğiyle ilgili bir takım duyumlar alıyor. Ama bunun gerçekten çok önemli olduğu ile ilgili ve yaşamına geçirmesi gerekliliğiyle ilgili bir adım ne yazık ki atmıyor. Ancak lif sadece e, sindirim sistemimize e, yardımcı olan bir unsur değil. E, örneğin Lancet dergisinin e, yaptığı bir araştırma, iki bin on dokuz yılında yaptığı bir araştırmada, meta analizde yapılan bir araştırmada lif içeriği yüksek besinlerden beslenen kişilerin tip iki diyabete veya kalp damar hastalığına bağlı problemlere yakalanma riskinin diğer kişilere göre yüzde kırk daha az olduğuyla ilgili bir rapor yayınlamış. Ayrıca Mayo Clinic'in e, yine lif üretimiyle, e, lif tüketimiyle ilgili şöyle bir e, e, bilgilendirmesi var bizlere. Diyor ki biz eğer doğru şekilde lif alırsak bu kilo vermemizi pozitif anlamda e, hızlandırır. Bunun nedeni de biraz sonra sizlere aktaracağım. Peki lif dediğimiz şey ne? Çözünür ve çözünmeyen, çözünen ve çözünmeyen lif olmak üzere biz lifi iki bölüme ayırıyoruz. Şimdi e, çözünmeyen lifi yiyeceklere hacim katan ve sindirilmeyen, bu nedenle de tokluk hissini ya yanı sıra bağırsak hareketlerinin sıklığını arttırmaya yardımcı olan lif olarak tanımlıyoruz. Peki çözünür lif ne? Çözünür lif e, sindirim hızını yavaşlatan, bu da glikozun kana karışma e, hızını yavaşlatan, aynı zamanda kan dolaşımına ne kadar hızlı girdiğiyle ilgili bize doğru bir yardım sağlayan lif, çözünen liflerde. Bu arada çözülmeyen lif kabızlığı önlemeye yardımcı olurken çözünen lif de kanımıza glikozun e, daha uzun sürede geçmesini sağladığı için e, tokluk hissimizi, doyma duyusunu e, ve e, kendimizi daha iyi ve tok hissetme duygusunu e, doğru bir şekilde destekliyor. Şimdi çözünen ve çözülmeyen lifi e, neden aktarıyorum? Eğer siz kilo vermek istiyorsanız, posasız beslenirseniz bir kere vücudumuzun en büyük eksiği olan e, süpürülme, yani temizlenme öğesini yok ediyorsunuz. Yani posa ile birlikte aldığınız sistem eğer çözülmeyen bir lifse, çözülmeyen lif şiştiği için sindirilemiyor ve sindirilmediği için de sistemden e, geçerken oradaki kötü olan, e, atık olan, kirli olan sistemleri de temizleme yoluna gidiyor.
Peki çözünen lif ne yapıyor? Çözünen lif de çözüldüğü halde kanınızdaki şekerin kanınızın e, yanlış inip çıkmasını, içindeki insülin değerinin yanlış inip çıkmasını engelliyor. Tokluk hissinizi arttırıyor. Temizlik yapıyor, tokluk hissinizi arttırıyor. Çok uzun süre çözülmeyen lif e, sizi tok tuttuğu için aç hissetmediğinizden, diğeri de sizin insülin dengenizi sağladığından siz çok sık yanlış yeme yoluna gitmiyorsunuz. İşte bu yüzden size çok tahıllı ekmek diyoruz. Bu yüzden size kara buğday ekmeği diyoruz. Bu yüzden size tam tahıllı makarna diyoruz. Bu yüzden size meyveyi, e, tüketilebilecek meyveyi kabuklarıyla yiyin diyoruz. Bu yüzden size sebzeyi mutlaka e, yiyin, hayatınızda var edin ya da salatayı mutlaka hayatınızda var edin diye üstüne basa basa söylüyoruz. Nedeni özellikle bu. Ama öyle e, e, önemli bir şey var ki biz, biz böyle aa ben posayı nasıl hayatıma alacağım, beslenmemin neresinde olmalı diye düşünmek yerine, çok uzağa bakmak yerine aslında yanı başımızda duran sabah kahvaltısında yediğimiz bir domatesten, öğlen yemeğinde yediğimiz bir salataya, aralarda yediğimiz bir kuru yemişten işte bir dilim yediğimiz tam tahıllı ekmeğe kadar aslında hayatımızda tam yanı başımızda olan şeyler posa. Ama bilim insanları ön plana on bir tane yiyeceği çıkartmış. Bu on bir tane yiyeceği genel beslenmesinin içinde var eden kişilerin çok daha iyi zayıfladığını, çok daha sağlıklı olduğunu, tip iki diyabet, kalp damar sağlığı, meme kanseri, kolon kanseri gibi e, rahatsızlıklardan diğer e, hiç kullanmayanlara göre daha önemli ölçüde ön planda olduğunu tespit etmiş. Peki biz posayı ne kadar kullanalım ve dünyada durum bu konuyla ilgili ne? Gelin o konuyla ilgili de size şöyle bir e, şey vereyim. E, A D A yani Amerikan Diyetisyenler Derneği'nin açıklamasına göre kadınların günde yirmi beş gram posa, erkeklerin de günde otuz beş gram posa kullanması gerekiyor. Şimdi otuz beş gram ve yirmi beş gramı biz nasıl anlayalım hocam? Na-, nasıl bunu idrak edelim? Hani bu ne demek? Şöyle söyleyeyim size. Bu günde işte bizim, e, üç porsiyon diyelim ki sebze, iki porsiyon meyve, e, iki porsiyon, e, tam tahıllı ekmek, e, yemenizin işte bir avuç içi de mesela fındık, badem, ceviz gibi, e, şeyler ya da kuru baklagiller, bir su bardağı kuru baklagil, e, bunlara paralel ya da bunların yanında yemenizin tam karşılığı.
Aslında dediğim gibi hiç de zor değil. Biraz sonra bu erkekler ve kadınların kilogram başına düşen, şey almaları gereken günlük tüketimleri, kilogram başına değil pardon, almaları gereken günlük tüketim miktarlarının dışında dünyada durum ne? Mesela Amerika'da e, maalesef on beş gram posa tüketiliyor. Bizim ülkemizde ne kadar tüketiliyor? on bir gram posa tüketiliyor. Yani baktığınızda ne yazık ki posasız beslenmenin tüm yan e, unsurlarını taşıyor oluyoruz. E, peki yeterli lif elde etmek için e, ve bu yeterli liflerin en doğru şekilde vücudumuzda kullanılabilirliğini sağlamak için hangi besinlere daha çok yönelelim? Şimdi dilerseniz onlarla ilgili size bilgi vereyim. Size şimdi e, hayatınıza sokmanız gereken on lif kaynağından ve elimizin altında bulabileceğimiz lif kaynağından söz etmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi bezelye. Tam da zamanı şu anda bezelyenin. E, bezelyenin e, hem pişmesi çok kolaydır. Aslında glisemik indeksi yüksek olmasına rağmen bezelyeyi tek başına yerseniz, ne demek tek başına yemek? İşte soğanla, dereotuyla, istiyorsanız biraz kıymayla ya da hiç kıyma koymadan pişirirseniz, yani içine patates, havuç gibi başka bir yine glisemik indeksi yüksek yiyecekler eklemezseniz bezelye aslında lif açısından şahane bir yiyecektir. Cildimiz için de çok iyi bir yiyecektir aynı zamanda. Peki bezelyenin bir çay bardağında ne kadar lif vardır? Bakayım, şuraya notlarımı almıştım. beş gram lif vardır. Az değil. Bir çay bardağı bezelye yediğinizde beş gram lif alıyorsunuz. Hiç az değil. Birincisi bezelye. İkincisi enginar. Şimdi enginar bizim özellikle Ege bölgemizde hem çok sevdiğimiz hem de çok severek yediğimiz bir e, sebze. Ama biz enginarı dışını, kabuklarını e, çıkartarak yiyoruz. Ben yeni bir şey keşfettim. Bir buhar e, makinem var. Şimdi ona benzer bir sürü makineler de çıktı. Onun içine enginarı tam çiçek haliyle ortadan kesiyorum, yıkıyorum. Sonra içine koyuyorum ve yaklaşık yirmi dakika kadar haşlıyorum. Ondan sonra kabuklarını soyarak, uçlarını yiyerek özellikle kendime böyle yoğurtla ve birazcık içine yoğurdun pul biber koyarak bir dip sos yapıyorum. Ona batırarak yiyorum. Biraz da hardal olursa şahane oluyor. Ee, niye bunu yapıyorum? Çünkü enginarın içindeki maddelerin ne kadar sağlığım için ya, e, faydalı olduğunu biliyorum ama daha da önemlisi çok yüksek lif var. Özellikle de bu şekilde tükettiğinizde. Sonra orta bölümüne geliyoruz. O orta bölümün üstünde böyle hafif e, tüyümsü şeyler var. Onu da böyle kaşıkla sıyırıp onu kesip yediğinizde şahane bir şey. Ne zaman, ne kadar lif varmış peki tüm bunları topladığınızda? Diyelim ki bir çay bardağı kadar olduğunda altı ila yedi gram lif var. Üstelik bir kocaman enginar çanağını yediğinizde sadece otuz sekiz kalori alıyorsunuz. Üstelik karaciğeriniz için şahane e, maddeler içeriyor enginar. Üçüncüsü ne?
Üçüncüsü bizim e, avokadomuz. Avokado artık neredeyse günlük beslenmemizin içine ciddi olarak girmiş durumda. Şimdi avokadonun iki yanı var. Bir tanesi içerdiği yağların insan sağlığı için çok faydalı olması. İkincisi tokluk hissini o içerdiği inanılmaz liflerle vermesi. Eğer biz işte sabah kahvaltımızdaki bir iki tane e, kırdığımız yumurtanın üstüne avokado koyarsak ya da işte salatamızın içine avokado koyarsak ya da yaptığımız smoothie'lerin içine, yeşil smoothie'lerimizin içine avokado koyarsak bilin ki e, siz neredeyse bir çay bardağı kadar avokado tükettiğinizde yedi gram neredeyse lifinizi alıyorsunuz. Dördüncüsü edamame olarak geçiyor literatürde e, soya fasulyesi. İşte Çin restoranına gittiğimizde genellikle başlangıçta verilen, aslında bizim kültürümüzde çok fazla yerleşmemiş bir şey. Bizde ne vardır? Bizim kültürümüzde biz çocukken eskiden nohut satılırdı sokaklarda. Biz o nohutları alır, böyle içlerinden çıkartır o taze nohutları yer ve çok da severdik. Sonra aradan yıllar geçti, hiç o nohutları satanları göremez olduk. Belki siz bu videoyu izlerken içinizde o hatıraları olan vardır. Belki hala nohutun satıldığı yerler vardır. İşte bunun dünya karşılığı edamame. Edamame de soya fasulyesinin e, buharda haşlanması sonucu işte soya fasulye, soyaya batırarak yenmesi. Ben çok soyaya batırarak yenmesinden taraftar değilim ama o da o kadar lifli ki ve onun dışında da özellikle içindeki fitoöstrojenler menopoz problemi olan bir sürü kadında desteğe e, yol açacak niteliklere sahip. E, dördüncü lif unsurumuz da edamame olarak geçiyor. Beşincisi bizim bildiğimiz kuru baklagiller. İşte kuru fasulye, nohut, e, yeşil mercimek. Mercimeği ekstradan tekrar anlatacağım ama kuru baklagiller. Kuru baklagillerin en büyük özelliğini zaten dış zarları onun en büyük lif kaynağı. Kendi içindeki e, yapısında da lif var ve hem karbonhidrat hem protein içerdiği için de çok yüksek oranda hem B grubu vitaminler var, hem magnezyum var, hem e, potasyum var. Mineral ve vitamin açısından da çok zengin olduğu için bizim sadece lif kaynağımız değil, aynı zamanda da dünya açısından da protein desteğimiz. Doğa, bizim bitkisel bazlı en büyük protein desteğimiz. Yani biz bitkisel proteinleri e, sebze yemeklerimize kıyma koymak yerine örneğin e, nohutlu güzel bir semizotu yapmamız ya da yeşil mercimekli bir taze fasulye ya da işte yeşil mercimekli bir e, ıspanak yemeği yapmamız bizim için çok daha doğru tercihler. Hem lif oranını arttırıyoruz hem de e, dünyamıza iyi şeyler yapıyoruz hem de kendi bedenimize iyi şeyler yapıyoruz. Peki bunun ne kadar e, içinde lif olduğunu söyleyeyim. E, bir yine çay bardağında sekiz gram e, lif var bir kuru fasulye düşünüldüğünde.
Bir başkası ne? E, armut. Şimdi biz armutu düşünün. Armut dayanıklı bir meyvedir değil mi? E, nazlı bir meyve değildir. Armutu koyarsınız dolaba iki üç hafta bile kalır. Armut yıkandığı zaman e, kabuklarıyla çok rahat yenilebilecek bir meyvedir aynı zamanda. İçindeki böyle doğru şekilde olmuşsa da o tadı size tatlı isteğinizi yok eden bir meyvedir. Ve bağırsak hareketlerinizde içindeki lif özelliği nedeniyle çok destek olacak bir sebzedir aynı zamanda, meyvedir aynı zamanda. Ben armutu yaz kış günlük beslenmenizde e, var etmenizi düşünüyorum. Mesela bazı zamanlarda e, bağırsak hareketlerinde tembelliği hissettiğimde ben armutu alıp dilimleyip kabuklarıyla üstüne lor peyniri ya da labne peyniri koyup bir de tarçın serpiştirip tüketirim. Bazen fırınlarım. Çünkü biliyorum ki armutun e, bir tanesinde neredeyse on iki on üç gram lif var. Meyveler evet lif kaynağı ama bunların içindeki en önemli lif kaynaklarından bir tanesidir armut. Bir diğeri mercimek. Şimdi yeşil ve kırmızı mercimek bizim kültürümüzde çok yerleşiktir. Şimdi mercimeğin iyi yanı nedir? Mercimeği çok yerde kullanabilirsiniz. Çorbada kullanabilirsiniz. Hatta şimdi ben bir kere yaptım mesela, benim Instagram tariflerimde var. Kırmızı mercimekten çok güzel krakerler yapıyoruz artık. İşte yeşil mercimeği et yerine sebzelerin içine koyabiliyoruz. Mercimek köftesi yapabiliyoruz. Mercimekten börek yapabiliyoruz. Her şey, her şey, her şey. Neden mercimek iyi? Hem kültürümüze yerleşmiş bir lif kaynağı hem de yaz kış kullanabileceğimiz bir değer. Neden bizim için çok çok önemli? Yine bitkisel bir protein, kaliteli iyi bir protein var içinde. Aynı zamanda posa var, aynı zamanda magnezyum var, aynı zamanda demir var. Çok iyi bir demir kaynağı mercimek. Ve bunların hepsi birleştiğinde sizin e, hayvansal gıdalardan almanızda yardımcı olan unsurların çoğunu taşıma özelliğine de sahip. O yüzden mercimeği lif özelliği artı demir desteği açısından da e, özellikle tavsiye ediyorum. E, peki ne kadar? Yarım fincan pişmiş mercimek yaklaşık yedi gram lif içeriyor. Yani yarım çay bardağı mercimekte yedi gram lif var ki hiç az değil. Gelelim şimdi bir başkasına, chia tohumu. Chia tohumu bizim yıllardır empoze etmeye çalıştığımız işte keten tohumu gibi bir yağlı tohum. Chia tohumunu en büyük özelliği birken sizin koyduğunuz ölçü sindirim sistemine girdiğinde yedi misli büyüyebiliyor. Ve bu yüksek liften ve o lifin su çekebilme özelliğinden kaynaklı. Böyle olunca da bu küçücük süper yiyecek e, Sağlıklı bir yağ da içeriyor aynı zamanda. E, bitki bazlı omega üçün, e, iyi bir kaynağı, e, ve en zengin, e, kaynaklarından bir tanesi, bitkisel kaynaklarından bir tanesi. Mesela sabah yaptığınız yulaflık bir kahvaltının üstüne chia tohumu koymanız ya da işte bir smoothie'nin içine chia tohumu koymanız ya da güzel bir çorbanızın içine chia tohumu koymanız hem lif değerini arttırıyor, hem omega üç desteği veriyor, hem de bağırsaklarınızın dostu çok güzel bir, e, sindirim sistemine yardımcı olabiliyor. Bir başkası orman meyveleri. Yıllardır orman meyveleriyle ilgili her söylemimde güzel şeyler, gönderimler yapmaya çalışıyorum. Orman meyveleri aslında bizim günlük beslenmemizde ister ahududu olsun, ister yaban mersini olsun, ister böğürtlen olsun, e, isterse frenk üzümü olsun bulunmalı. Ama maalesef bizim ülkemizde yetiştirme koşulları uygun olsa bile buna pek yöneliş yok. O yüzden de biz lüzumundan fazla küçücük bir şeyi bile çok fazla fiyatlarla aldığımızdan ister istemez uzaklaşıyoruz. Neye yöneliyoruz? Elimizin altında olabilen işte böğürtleni toparlayıp bulabiliyoruz. Şimdi yaban mersini ile ilgili bir takım şeyler var. Bunlar içerdikleri yüksek antioksidanlar nedeniyle hem çok faydalı hem çok yüksek lifli. O yüzden de meyvelerin içinden hem de çok yüksek şeker içermedikleri için de bu lifi doğru şekilde almamızın bir başka kaynaklarından birisi. Yine bunun bir çay bardağı sekiz gram lif içeriyor. Yine hiç az değil. Şimdi biz e, bir başkası buğday kepeği, e, onuncusu buğday kepeği. Şimdi buğday, biz ne diyoruz? Hep kepekli ekmek yiyin, tam tahıllı ekmek yiyin, rafine olmamış ekmek yiyin. Bunun nedeni ne? Bunun içinde çözülmeyen lifler var ve sindirim sistemimizdeki hareket, e, e, mikrobiyatamızın doğru şekilde yerleşik hareket etmesine yardımcı olacak nesnelere sahip. O yüzden kabızlıkla mücadele eden kişilerin özellikle içinde buğday kepeği olan şeyleri tüketmesi gerekir. Kaldı ki eğer glutene karşı tabii ki intoleransı yoksa. Gelelim en sonuncusu ve benim en çok kullandığım yulaf ezmesi. Yulaf ezmesi içeriği nedeniyle zaten şahane bir besin. Beta glukan içermesi, e, yüksek lif nedeniyle kalp damar sağlığına, tip iki diyabet riskimizi engellemesi açısından şahane. O yüzden e, haftada en az iki ya da üç kahvaltınızı yulafla yapmanızı öneriyorum. Şimdi canım izleyenlerim, bu anlattıklarımdan bence sizin genel hayatınızı almanız gereken şeyler şu. Bir kere hayatınızın içinde posa dediğimiz, lif dediğimiz unsurların mutlaka olmasını sağlayın. Bunlar hem sindirim sisteminizi doğru çalıştıracak, hem daha çok tok tutmanızı, olmanızı sağlayacak, hem de bedeninizin sağlıklı bir şekilde işlevselliğe ulaşmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla benim size önerim, Lif hayatınızın bir parçası olsun. Kadınlarda yirmi beş gram, erkeklerde otuz beş gram kadar bir lif kullanma, e, önerisi var Dünya Sağlık Örgütü'nün. <clears throat> Size sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.